arz ediyor. Ee, bu sadette Serdar Hocam özellikle oryantalizm ve hadis konusunda, e, keza oryantalizm ve çağdaş hadisçilik konusunda e, neler yapmış? Oryantalistlerin e, hocamın zikretmiş olduğu amaç çerçevesinde ortaya koyduğu çalışmalar nelerdir? Bu sadette e, nelerle karşılaşıyoruz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bu konuya geçmeden önce e, müsaade ederseniz hocamın dediklerine bir iki e, katkıda bulunalım.
Estağfurullah, buyurun hocam. Söz sizin.
Ee, şurası çok açık. Ee, sahih bir hadis anlayışı olmadan sahih bir Kur'an anlayışının olması mümkün değil. E, sahih bir hadis anlayışı olmadan sahih bir fıkıh, genel anlamda söylersek sahih bir İslam anlayışının olması mümkün değil. Bu yüzden e, İslam'ı, özellikle Kur'an okumalarını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izole etmek istiyorlar.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ondan bağımsızlaştırmak istiyorlar. Eğer siz hadislerin e, hüccet değerini e, gözden düşürürseniz, onun güvenilir bir kaynak olmadığını ispat ederseniz, o zaman istediğiniz şekilde Kur'an'a yaklaşabilirsiniz. İstediğiniz şekilde Kur'an'ı açıklayabilirsiniz. Oryantalizm ta başından beri öncelikle Kur'an çalışmalarını başlatmış. Kur'an'da bir takım gedikler oluşturmaya çalışmışlardır. Fakat e, Kur'an'da e, açık bulamadıklarından yahut siyasi anlamda Kur'an üzerine yoğunlaştıklarında e, Müslümanlardan topyekun bir e, tepki görmüşlerdir. Onlar Kur'an'ı eleştirdiklerinde e, Müslümanlar daha fazla birbirine kenetleniyor. Onlar Kur'an'ı eleştirdiklerinde Müslümanlar onları daha fazla e, muhalif ve düşman olarak addetmeye başlıyorlar. Bu onlar için de çok e, akıllıca bir siyaset değil. E, bu yüzden Kur'an'ın anlamını hiç, hiç, hiçleştirmek için hadisin anlamını hiç, hiçleştirmeye çalışıyorlar. E,
Mesela ne gibi yorumlar getiriyorlar? Hadisin anlamına dair iddiaları nelerdir mesela?
evet. Öncelikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletinin sıhhatine dair şüpheler oluşturuyorlar.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Önce peygamber kavramıyla oynuyorlar.
Önce peygamberin risaleti, risaletin kendisi. Onlara göre, yani bir vasat oryantaliste göre Hazreti Muhammed kimdir? Onlara göre bu iki şeyden birisidir. Ya bir yalancıdır, çünkü peygamberlik iddiasında bulunuyor, haşa. Yahut halüsinasyonlar gören hasta bir adamdır.
Eğer bu yalancı yahut e, halüsinasyonlar gören hasta bir adamsa bunun ispatlanması gerekmektedir. Kuru bir iddiayla ortaya çıkmaları mümkün değildir. O yüzden e, hadis metinlerinden yola çıkarak ve özellikle zayıf ve uydurma rivayetlerden yola çıkarak Peygamber Efendimizin risaletinde şüphe uyandırmaya, onun risaletinin Allah tarafından gönderilmediğini ispat etmeye çalışıyorlar. E, hadis hakkında ne yapıyorlar? E, şöyle söyleyebiliriz, bu anlamda bir problem oluşturabilmek için altını tarihsel anlamda altını kaldırıp bakmadıkları bir taş bırakmıyorlar. İlk dönem e, ortaya çıkmış mezhepleri inceliyorlar. Şia'yı inceliyorlar, Mutezile'yi inceliyorlar, Haricileri inceliyorlar. Ehl-i Sünnet Şia arasındaki hadis ihtilaflarını inceliyorlar. Ehl-i Sünnet ve Hariciler arasındaki hadis ihtilaflarını inceliyorlar. Hakeze Mutezile'yi inceliyorlar. Sonra onların arasındaki ihtilafları bir araya getirerek işte başta sahabe olmak üzere, senet tenkidi olmak üzere, metin tenkidi olmak üzere ortaya yeni bir edebiyat koymaya çalışıyorlar. Yani hadis etrafında şüpheler ortaya serdederken bunu sıfırdan yapmıyorlar. Birinci derecede bunun bizim tarihsel ihtilaflarımız üzerine inşa ediyorlar.
Evet.
Ee,
Mezhepler tarihi, mezheplerin doğuşu, bu yöndeki çalışmaları da yani aslında bu sizin söylediğiniz açıdan önem arz ediyor.
evet. Ee, zaten e, mezheplere yaklaşım tarzı, mesela onlar Şia'yı ele aldıklarında veya Şia'yı incelediklerinde Ehl-i Sünnet'in Şia'ya karşı verdiği redleri e, Şia'ya karşı kullanıyorlar. Ehl-i Sünnet'le karşı karşıya geldiklerinde Ehl-i Sünnet dışındaki fırkaların delillerini modern bir format içerisine koyarak, rasyonelleştirerek e, Ehl-i Sünnet aleyhinde kullanıyorlar. Yani
Cedel yapıyorlar yani.
Belki manipülasyon.
evet.